Arkadaşlar selam. Ee, yeni bir video ile karşınızdayız. Ee, karşınızdayım. Bugün gene tabii ki video başlamadan önce hem like isteyeceğim hem yorum isteyeceğim. Hem zaten yorumlarla karşılıklı konuşuyoruz. Like'lar da kanalın gelişimi için önemliymiş. Öyle diyorlar. Ben de o yüzden söylüyorum. Şimdi ee, siz de okuyorsunuzdur. Ee, Musa Dembele ismi Galatasaray'la çok adı anılıyor, çok yazılıyor, çiziliyor. Şimdi Musa Dembele ile ilgili zaten son Lyon performansı rezalet de son sene. Ama şunu söyleyeceğim. Yani bu oyuncuyla ilgili şöyle bir kafa karışıklığı var. Bu adam Icardi'nin muadili falan değil bir kere. Yani Icardi'nin aynı Icardi ile aynı pozisyonun adamı değil. Daha fazla Zaniolo gibi, daha fazla Rashica gibi düşünelim. Bir de Icardi'nin tabii klası da değil. Yani hani Icardi gidi, Icardi'yi tutamadık, Dembele geliyor falan gibi böyle şeyler, böyle söylentiler var. Bir kere bu ikisi söz konusu bile değil. Yani Galatasaray yönetimi böyle bir hataya düşerse e, bunun bedeli önümüzdeki sene çok hani hepimiz için üzücü olur. E, bu iki oyuncu kesinlikle aynı pozisyonun adamı falan değil. Galatasaray Icardi'yi eğer alamazsa, yani bu Arap kulüpleri bence alırsa sadece onlar alır Galatasaray'dan. Onun dışında adamın burada keyfi son derece yerinde. Ee, eğer Icardi'yi alamazsak onun muadili Firmino'dur. Yani örnek veriyorum. Ee, böyle yani gidip de işte atıyorum Lyon'dan, Porto'dan, oradan buradan düşmüş adamları falan toplamakla e, olacak iş değil. E, transferle ilgili de şöyle bir konu da var. Galatasaray'da hangi pozisyona eksikler var, hangi pozisyona adam ihtiyacı var falan gibi konuşuluyor. E, <clears throat> şimdi benim anladığım kadarıyla Galatasaray öncelikle e, gidecek adamları e, belirlemeye çalışıyor. Yani e, teklif gelen oyunculardan hangileri gidecek, e, bu oyuncular kaça satılacak vesaire. E, ben ki size bir yıldır söylüyorum, Victor, bu isimler de belli. Victor Nelsson, e, Sacha Boey, e, Lucas Torreira, Mauro Icardi ve Kerem. Bu beş oyuncuya teklif var. Artık giderler mi gitmezler mi, Galatasaray yönetimi gönderir mi göndermez mi, ben o kadarını bilmiyorum tabii de. E, ama önce bunların yerini doldurması lazım. Bunların yerine de minimum bu klasta oyuncularla doldurması lazım. Bu beş oyuncu içerisinde de önü en açık olan isim de Victor Nelsson. E, bugün Tottenham kulübünün <clears throat> ciddi bir teklifi gene olmuş, yazılı bir teklifi yirmi iki milyon euro. Galatasaray yirmi beş istiyormuş falan. Yani işte yirmi üçe anlaşırlar, yirmi üç buçuğa anlaşırlar, neyse. Ama yani gidip de e, Avrupa futbolunda üst düzey futbol oynamaya devam edecek olan mutlaka Victor Nelsson bu isimlerin içinde. Diğerleri tabii ki yüksek performans gösterebilir. Hani daha iyi bir şey de yapabilirler ama en istikbal vadeden Victor Nelsson e, bence dünya çapında, yani world class e, seviye diyebiliriz Nelsson için. İşte giderse Victor Nelsson'u çok ararız. Yani o şöyle Galatasaray yıllar içerisinde böyle geçmişe dönüp baktığımızda stoper buldu. Hep böyle iyi stoperleri oldu. Dönem dönem saçmaladık. İşte o saçmalama dönemine girmemek lazım. Ee, Jason Denayer gibi, Marcao gibi, e, Victor Nelsson gibi, şimdi aklıma gelmiyor. Başka birisi var mı bu son zamanlarda? Ya Thomas Ujfalusi gibi e, orayı <clears throat> domine edecek, orayı çok iyi oynayacak, e, sıfır hatayla oynayacak stoper bulmamız lazım. E, bu çok önemli. İşte gene bir sürü isim yazılıyor, çiziliyor ama hep tabii yalan dolan, onları da söyleyeyim. E, bir diğer konu işte tabii ki Sacha Boey'in geleceği. Galatasaray Sacha Boey'e e, gelen, mesela ben biliyorum yani Premier Lig ekiplerinden gene e, istek var. Fransa'dan çok ciddi talep var oyuncuya. Şimdi en son Fransa milli takımına falan da çağırdıkları için zaten artık popülaritesi de artmıştır. Hem yani ülkesinde de artmıştır Sacha Boey'in. Um, yani hatta ben şunu da söyleyeyim. Fransa milli takımının sağ bekinden daha iyi oynadı bu sene. Kesinlikle oradaki o pozisyonda oynayan oyuncudan e, daha iyiydi e, Sacha Boey. Yani o da yüksek ihtimal ben gideceğini düşünüyorum. İşte giderse yerine kim gelecek? O orası büyük kaos. Çünkü Galatasaray son yıllarda orada çok büyük hata yaptı. Bir sürü e, saçma sapan oyuncu geldi gitti oraya. İşte Martin Linnes, Ömer El Abdellabi, e, DeAndre Yedlin hatırladıklarım. E, bir türlü orası dolmadı. E, işte şimdi bir Sacha Boey ile ilk defa Mariano'dan beri e, sağ bekte bir oyuncumuz oldu. Mariano tabii müthiş adamdı. Aa, şimdi ilk defa Mariano'dan beri orada bir adamımız var. O da yani giderse işte o, gene söylüyorum yani o seviyede sürekli bindiren, sürekli defansta sıfır hatayla oynayan birini bulmak e, bana göre çok zor. Hani ne yapabiliriz orayı? İşte burada bu bölgeler çok kritik. Ee, bir diğer bölge Lucas Torreira'nın bölgesi. Bence Lucas Torreira'nın ya da özellikle İtalya'dan çok ciddi teklifler var. Çok e, rakamlar yüksek değil Lucas Torreira'da, böyle yirmi beş milyon eurolar falan yok. Ben Galatasaray'ın yerinde olsam ilk satmayacağım adamdır. Çünkü e, şimdi eğer yirmi beş milyonları buluyorsa tabii ki sat da hani on milyona on milyona satılacak adam değil. O, onu on milyona satarsan e, beş sene onun yerine adam aramak da geçer. Bu kadar iyi ileri geri oynayan oyuncu bulmak çok zor. Bence Galatasaray'ın en büyük güçlerinden biri Lucas Torreira. O yüzden satılmaması lazım. Ee, iki diğer oyuncu da tabii Kerem'den bahsetmiştik. Kerem ligin asist kralı oldu. Onun yanında dokuzda golü var. Ee, özellikle ligin ikinci yarısı çok iyi oynadı. Icardi ile müthiş uyum sağladılar. Çok besledi Icardi'yi. Zaten o asist sayısı da o yüzden yükseldi. Kerem'e de ciddi teklifler olduğu herkes tarafından biliniyor. Ee, yani benim buradaki kriterim Galatasaray yönetiminin yerinde olsam yirmi milyondan aşağı bu oyuncuların hiçbirini satmam. E, o rakamları da buluyorsa, oyuncu da gitmek istiyorsa zaten yapacak bir şey yok. Ama işte mesela az önce söylemiştim Dembele. Bakın o Dembele bile e, bir Kerem etmez. Yani biz bu genç çocukları satıp satıp Dembele, Membele bilmem nelere yöneleceksek çok yanlış iş yaparız. E, bu büyük hata olur. E, mesela Tielemans olabilecek transferlerden biriydi. Tabii belli ki oyuncu Premier Lig'de kalmak istedi. Aston Villa'ya gitmiş. Yoksa bir futbolcu Aston Villa'ya niye gider yani, ben düşünüyorum. Çok akıl alacak bir şey değil. E, ama işte o tür transferlere yönelmek lazım. Genç, e, kariyerli ve istikbali olan oyunculara yönelmek lazım. E, kesinlikle.
Şunu söyleyeceğim. Galatasaray ve Türk futbolu yıllarca işte şu hatayı çok yaptı. İşte Şampiyonlar Ligi kadrosu kuracağız. Şampiyonlar Ligi seviyesi, bilmem ne seviyesi. Kardeşim, Şampiyonlar Ligi seviyesi dediğin seviyeden sana adam gelmez. Sen ancak onların çöpünü alırsın. O dünyanın da parasını verirsin. O çöple de bir adım ilerleyemezsin. Adamlar seni tokatlayıp geri gönderir. Son üç Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi performansına bakalım. <clears throat> Neredeyse galibiyeti yok. Yani içeride dışarıda beşlemişler bizi. Ve sırf onların çer çöp futbolcularıyla, mesela Mario Lemina, Mersi, mesela Jean-Michel Seri, mesela Steven Nzonzi. Bakın hatırlayın, bunlar da işte yok Şampiyonlar Ligi seviyesi, Ryan Babel, yok bilmem ne seviyesi. E, Ryan Babel dediğin adam şimdi Eyüp'te oynuyor. Jean-Michel Seri dediğin Hull City'de oynuyor. E şimdi bu seviyelerden adamlar alırsan işte böyle kandırırlar. Çünkü bunlar iyi futbolcular değil ve de sen e, yani gidip de Şampiyonlar Ligi'nde dünyanın en güçlü futbol organizasyonunda bu adamlarla baş edemezsin. O yüzden ben Galatasaray'ın yerinde olsam Avrupa Ligi'ne konsantre olurum. Kesinlikle ve kesinlikle Şampiyonlar Ligi'ne ben girmek bile istemem kendi adıma, öyle söyleyeyim. İşte üç kuruş para veriyorlar diye. Şampiyonlar Ligi'ne de girdim. Vallahi gruptan çıkmayalım, üçüncü olalım. Çünkü Avrupa Ligi'nde e, bir geleceğimiz olabilir yani. Avrupa Ligi'nde bir, nasıl söyleyeyim, e, ilerleyebilirsin yani. Hele Konferans Ligi'ne gidersek sevinçten böyle takla atarım. Öyle söyleyeyim. Çünkü Galatasaray Konferans Ligi'ne gidip şampiyon olabilir. İnanın bana bunu yapabiliriz. İş ki Konferans Ligi'nde oynayabilelim. Yani bakın çok basit bir şekilde geçen sene Roma. Bu sene kimdi? Fiorentina'yı sanıyorum yendi. Şimdi hatırlayamadım. Kimdi ya? Bu seneki şampiyon. Yani bunların hiçbir tanesi Galatasaray'dan daha büyük takım değil. Avrupa Ligi'ne bakıyorsunuz. Sevilla on kere aldı. Ya Galatasaray'dan daha mı büyük bu takım? Değil. Daha doğru organize oluyorlar. O Avrupa Ligi'ne de kendilerini attıkları andan itibaren de zaten adamların şampiyonlukları geliyor yani. Çok garip, böyle saçma bir şekilde sürekli kazanıyorlar. Yani ondan önceki seneki şampiyona bakalım. Galatasaray'dan daha mı büyük takım? Değil. Roma geçen bir önceki sene Konferans Ligi'ni almıştı. Bu sene Avrupa Ligi'nde final oynadı. E şimdi Roma, Moma yani Galatasaray'dan daha mı büyük kulüp? Bence değil. Ama onlar tartışmasız bir şekilde daha organizeler, daha e, doğru oyuncu seçiyorlar ve sürekli gençler. Şimdi bizim gibi gidip de bunların çerini çöpünü toplayıp da işte bir de adamlarla yarışmaya çalıştığımız zaman olmuyor. O yüzden yani bu homegrown oyuncu tipi dedikleri oyuncuyu ya yetiştireceğiz ya da yetiştiremiyorsak da doğru oyuncu seçeceğiz. İşte mesela Victor Nelsson gibi, Sacha Boey gibi, Kerem Aktürkoğlu gibi, e, Rashica gibi, Zaniolo gibi ve hatta tartışmasız Icardi gibi. E, Icardi Galatasaray ve Türk futbolunun müthiş level atlattı. İnşallah şu Arap kulüplerinden kurtulursa ben bizde kalacağını düşünüyorum. Bu e, Icardi transferinin de kesinlikle ben bir haftaya kadar netleşeceğini hatta düşünenlerdenim. Yani bir haftaya kadar ya bir Arap takımına gidecek e, ya da bizde kalır. Ben bizden başka Avrupa'da hiçbir takımda oynayacağını sanmıyorum.
Bakalım göreceğiz e, ne olacak. Rashica transferiyle ilgili de sanıyorum e, kulübü Norwich City dokuz buçuk milyon euro istemiş Galatasaray'dan. E, Galatasaray onu biraz düşürmeye çalışıyor. dokuz buçuk milyon euro da çok para. Yani işte geçen seneki bonservis bedeli on iki milyonmuş galiba. İşte bu sene e, satabiliriz. Yani satmaya yakınlar ama dokuz buçuk milyon euro da ben şimdi düşünüyorum yani. Ödemesi de hiç kolay bir para değil. Özellikle Türkiye'de döviz rakamları, Euro'nun şu an kaç lira olduğunu falan düşündükçe e, çok zor. Acayip zor bir durum var. E, inşallah Galatasaray yanlış hamle yapmaz. Bu milyon eurolar boşa gitmez. Çünkü bu dövizin nereye gideceği de belli değil. Euroların, dolarların. Allah yardım etsin diye söyleyebilirim. Videodan şimdilik bu kadar. Ee, like atalım, yorum atalım, lütfen destek olalım. Ee, hemen hemen her gün zaten buradan video paylaşıyorum. Short videolar paylaşıyorum onun dışında da görüyorsunuzdur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.